Peki siz yeni bir gardırop düzenlediniz değil mi?
Evet.
Ee, olduğunuz kilolardan bu kilolara dönerken.
E, elbette şimdi şöyle söyleyeyim. E, kırk dört beden kotu kırk dört inç. Hani Amerikan bedenleri kotta geçiyor.
Hı hı.
Bir kot, kot zor giyiyordum.
Şimdi otuz dört falan.
Şimdi otuz üç giyiyorum.
otuz üç otuz dört giyiyorsunuz.
otuz dörde kadar çift çift iniyor. Yani kırk dört, kırk iki, kırk, otuz sekiz, otuz altı, otuz dört, otuz dörtten sonra tek tek inmeye başlıyor. otuz üç, otuz iki, otuz bir.
Aha.
Ben şu anda otuz üç giyiyorum. otuz dört beden büyük geliyor.
Çok güzel.
E, tabii şöyle giyimle ilgili şöyle tavsiyelerim var. Önce şöyle bir Mehmet Ali Hoca'ya espri yaptım. E, onu, onu anlatayım. E, ameliyattan birkaç ay sonra telefon ettim. Ya dedim hocam benden aldığınız paralar helal olsun dedim. Bana ek yük geldi getirmediniz siz parayla dedim. Çünkü dedim yemeğe para harcamaz oldum dedim.
Artık. <laughs>
Paralar bende birikiyor dedim. beş altı ay sonra bir daha aradım, yok dedim, fikrimi değiştirdim. Çünkü dedim giyime para harcamaya başladım.
Evet.
Neyse bu işin nükte boyutu tabii.
Şaka.
Ondan sonra e, giyiminizle ilgili bir ara dönem geçecek. E, bu ara dönemde üzerinize az kıyafet alın. Çok para harcamayın.
Çok değişecek zaten.
Çünkü o ara dönemde yani böyle ben şimdi elli beş kilo verdim. otuz kilo verdikten sonra üstüme bir takım eski kıyafetlerim vardı evde. Onları demode olmalarına rağmen ben giymekte ısrar ettim. Bir de mesela böyle tişörtler falan hediye gelmişti bana.
Hı hı.
Sanki X large alınca bana olacak zannediyorlardı. Halbuki üç X large giyiyordum ben. Bir adama ne alırsınız? İri yarı bir adama X large alırsınız falan zannediyordu. Onları kullandım o dönemde.
Hı hı.
Ondan sonra bir de ben bir doksan boyundayım şu anda, large ve X large giyiyorum şeyine.
Large large.
Yani ne kadar zayıflasam da ondan daha düşük olmuyor.
Evet, evet, vücudunuz gereği.
Ondan vücudumun genel yapısı e, dolayısıyla. Şimdi ara dönemde ucuz kıyafetler aldım.
Evet. Hı hı.
Mesela giyecek takım elbisem olmadı. Ya gittim dedim bir tane siyah takım elbise alayım dedim. Gittim en ucuzlukta, ucuzluktan, en düşük standartlı kumaştan yüz yetmiş beş liraya bir takım elbise aldım. Ondan sonra onu giydim bir süreliğine, üç dört ay.
Evet. Nasıl olsa kısa bir süre için.
Gayet güzel iş gördü. Ondan sonra e, bir süre sonra onu tekrar büyük gelmeye başladı. E, yüz yetmiş beş lira param yandı. Yani öyle diyeyim size.
Hı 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 hı.
Çünkü böyle, böyle küçültemiyorsunuz onları da. Ondan sonra e, Kilonuz oturduktan, kanaat getirdikten sonra artık kendi isteğiniz, beğeninize göre, kendi kültürünüze göre, yaşam tarzınıza göre dilediğiniz kıyafetleri alırsınız.
Beğeninize göre değiştirin. Bir de yatak değiştirme hikayeniz var değil mi? Sizin e, hoş bir hikaye.
Aha, onu, onu da anlatayım. Şimdi hani diyorlar visko yatak satıyorlar bilmem kaç bin liraya bir yatak.
<laughs> Evet.
Şimdi ameliyat olmadan önce diyordum eşime İlkay diyordum ya bak benim belim ağrıyor, bu yatak standartı kötü falan.
Yatağı suçluyordunuz değil mi?
Yatağı suçluyordum. Hepsi yalanmış efendim, kabahat bendeymiş.
<laughs> Kilo üzerine.
Aynı yatak hala duruyor. Ne belim ağrıyor ne sırtım ağrıyor. O yatağı da yüz otuz sekiz buçuk kiloyla gayet güzel bir hırpalayıp çökertmiş vaziyetteyim. O çökerttiğim yerde de yatmaya devam ediyorum. Ne belim ne sırtım ağrıyor. Yatağa para harcamayın. Kiloları verin. Yani kiloluysanız bilmem iki bin beş yüz liraya, üç bin liraya visko yatak alarak derdinizi çözemezsiniz. Maharet veyahut da kusur yatakta değil.